Herkese merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz.
Selamlar.
Bu videomuzda sizinle BluTV'deki dizi önerilerimizi paylaşacağız. Biz uzun zamandır aslında Netflix kullanıcısıydık.
Evet.
Netflix'teki içeriklerin belki birçoğunu da tükettik yani aslında. Bir süre sonra çok fazla yeni içerik gelmemeye başladı ya da belki bizim tarzımıza uymamaya başladı içerikler. Ondan dolayı da biraz farklılık aradık açıkçası.
Evet.
Bir de Netflix'te çok fazla aslında yabancı dizi, yabancı yapımlara fırsat vermiştik. Biraz da aslında blu T V deneyimlemek istedik. Bir de BluTV'yi biz Masum'la aslında e, giriş yapmıştık.
Evet. Bayağı güzeldi.
E, ve o da en favori dizilerimizden bir tanesi oldu. Aslında çok da favorimiz olan e, özellikle yerli yapımlar olduğunu söyleyebiliriz. Zaten birazdan sizinle bunları paylaşacağız.
Paylaşacağız. O zaman başlayalım.
İlk dizimiz Alef. Alef'i birçoğunuz görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum sosyal medyada da. Alef'in başrollerinde Kenan İmirzalıoğlu ve Ahmet Mümtaz Taylan yer alıyor. Dizi sekiz bölüm müydü?
sekiz bölüm. Evet.
sekiz bölümden oluşuyor ve sürükleyici bir dizi olduğunu söyleyebilirim. Biz gerçekten severek izledik. Birazcık mistik bir konuyu ele alıyor. Mistik bağlantılı bir cinayet aslında var.
Mistik polisiye.
Mistik polisiye diyebiliriz.
Aynen.
Sanırım Türkiye'nin de ilk mistik polisiye dizisi.
Evet, evet, öyleymiş. Daha önce öyle bir şey görmedim yani.
Ee, evet, ilk defa böyle bir dizi çekilmiş. İstanbul Boğazı'nda bir ceset bulunuyor. E, bu cesetle bağlantılı aslında birkaç cinayet daha ortaya çıkıyor. Bu bağlantıyı çözmeye çalışırken aslında işin nereye vardığını yavaş yavaş anlamaya başlıyorsunuz.
Gösteriyor.
Adi cinayet değil Mahmut. Bekçi bize herifin preste olduğunu söyledi. Biz tavanda asılı bulduk.
Umutsuz bir seri katil.
Bizim memleketin seri katilinden başka ne olacaktı ki?
Kan ve D N A örnekleri sistemdeki kayıtlarla uyuşmuyor.
Dikkat et, sağlam basmazsan ayağının altından kayıverir.
Öyle. Kayıverir.
İşinizi doğru düzgün yapın. Allah yarattı demem.
Hala fikrini değiştirebilirsin.
Kemal babam iyi mi?
Sen yanlış gelmişsin komiser. Aden'in bahçelerinde arayacaksın onları. Yahut cehennem çukurlarında.
Ya biz beğendik ama e, değinmemiz gereken birkaç nokta var.
Evet.
O da ya zaman zaman e, çok tarihsel bilgiler verilmiş.
Evet.
Bu izleyiciyi sıkabiliyor.
Konu da birazcık mistik bir konu olduğu için, mistik bağlantılı bir cinayet olduğu için e, onlar da haliyle biraz bunu bilgi temelli yapmaya çalışmışlar ama zaman zaman hani ne dinliyoruz biz ya dediğimiz noktalar oldu.
Zaman zaman sıkılabiliyorsunuz.
Hani bu kadar detay verilmesine gerek var mıydı diye düşündüğümüz noktalar oldu.
Evet.
Ama sürükleyicilik anlamında, heyecan anlamında beğendiğimiz bir dizi oldu. Dizileri bu arada puanlayacağız sizin için on üzerinden. Alef için puanımız ne hayatım?
Ya ortak puanımız tabii ki e, on üzerinden yedi.
Evet. Evet, on üzerinden yedi verebiliriz.
Gayet iyi yani. Evet.
Yani beğendiğimiz bir dizi oldu.
Beğendik.
İkinci dizi önerimiz yedi yüz. E, yedi yüz yedi bölümden oluşuyor. Her bölümde farklı konu ve oyuncular var. E, ilk bölümünü biz çok beğendik. Onun haricindekilerde oyuncu kadrosu iyi olmasına rağmen e, beklentinin altında kaldı.
Evet. Evet, konu olarak da ilk bölümden bahsedecek olursak aslında hayatta basite indirgediğimiz, şaka gibi zannettiğimiz durumların aslında nelere mal olabileceğini görüyoruz.
Evet.
Bir zaman makinen olsa nereye giderdin?
Geçmişte mi gelecekte mi?
Fark etmez.
En yakın arkadaşımın kız arkadaşıyla yattım. Üstünde ne var?
Hocam ben bir...
Cidden hani çok vurucuydu ve sonunun nereye gideceğini pek fazla e, anlayamıyorsunuz dizide ama gerçekten vurucu bir sonla bitiyor. Biz birinci bölümden çok çok etkilendik. Özellikle Cem Davran'ın oyunculuğu çok güzeldi.
Şahane.
Hani diğer bölümlere belki şans vermeyebilirsiniz ama ilk bölümü şiddetle tavsiye ediyoruz yani izlemenizi.
E, genel olarak puanımız yani yedi bölümün e, baz aldığımızda on üzerinden beş.
Tamamı için beş. Evet, bence de öyle.
on üzerinden beş. E, ilk bölüm ise on üzerinden dokuz bence.
dokuzu var kesinlikle. Bunu da izlemenizi tavsiye ediyoruz.
Evet. Üçüncü dizi önerimiz Saygı. Oyuncu kadrosunda Nejat İşler, Miray Daner ve Boran Kuzum yer alıyor. E, gayet güzel bir dizi, sürükleyici. Çok beğendik bunu da.
Evet.
E, toplamda sekiz bölümden oluşuyor.
Devletlerin yazılı adaletlerinde görgüsüzlüğün, bencilliğin, kibrin bir cezası var mı? Yok. Ha, belki dinlerde var. Ama onun için de öteki dünyayı beklemen lazım. Ölme eşeğim ölme. Bu yüzden ben kendimi bir kavram haline getirdim. Şiddetle cezalandıran bir kavram. Şiddet nokta atışı olmalı. Cezalandırılan neden cezalandırıldığını anlamalı. Öyle öfkeyle şiddet uygulamak, refleksle hareket etmek bir boka yaramaz. <laughs> Şimdi sadece sinek avlıyorum. Ama zamanla bir gün bataklığı kurutacağım.
Dizide Ercüment Çözer karakteri var. Nejat İşler'in canlandırdığı karakter. Bu karakter e, toplumdaki yozlaşmalara çok fazla maruz kalmış, kendi yaşadığı belli başlı deneyimler de var. Bunlara değinerek aslında kendince bir e, adalet yaratmaya çalışıyor. Kendi dünyasında bir adalet sistemi oluşturmaya çalışıyor. Biraz da acımasız bir adalet sistemi aslında e, bizim gözlemimiz yani.
Evet.
Kendince toplumdaki adalet sağlanmadığı için böyle bir çözüm yolu buluyor aslında. Bütün bunları yaparken de yolu Helen ve Savaş'la kesişiyor. Helen ve Savaş'ın da başına gelen bir takım olaylar oluyor. Bu ikisinin yolları kesişiyor ve ondan sonra aslında hikaye başlıyor. Biz çok severek ve beğenerek izledik. Çok heyecanlı bir diziydi gerçekten. Kendinizi de sorguluyorsunuz diziyi izlerken. Ben olsam ne yapardım? Hangi tarafta olurdum diye biraz da sorguluyorsunuz aslında. Puanlarsak da on üzerinden sekizi hak etti.
Evet.
Dördüncü dizi önerimiz ise Acans. Bu diziyi de tamamen tesadüf eseri hani girip açtık. Ve hani böyle çıtır çerezlik izlemelik bir dizi arıyorsanız bu da önerilerimizden bir tanesi size.
Evet.
E, bölümleri sanırım yirmi ya da otuz dakika kadardı. E, toplamda kaç bölümden oluşuyor?
on bölüm.
Toplamda on bölümden oluşuyor. E, bir kısmı gelmişti sanırım, diğer kısımları parça parça geldi. E, bu dizide tamamen reklam ajansında çalışan kişiler ve reklam ajansındaki ortamlar ele alınmış. Biz de aslında reklam, Evet, biz de aslında reklam sektöründe çalışmış insanlar olduğumuz için bize çok keyifli geldi izlemesi.
güzel ele almışlar. Evet.
Tuncay, yağmurun sesini duyuyor musun?
Yağmur yağmıyor ki.
Mutlu?
Ee, bilmiyorum.
Bilmiyorum ne ya? Reklam yazarı olmak için gelmiş buraya ama müşteri temsilcisi olmuş.
Salü Berçin.
Evet. Sen niye sette değilsin zaten?
Oğlum sen niye kendi yazdığın reklam setine gelmiyorsun?
Abi reklamdır, çekelim geçelim.
Kadına yaza yaza sucuk reklamı mı yazdın ya? Kadın vegan ya.
Hiçbirinizin aklına gelmeyecek bir şey.
Bu mu? Aklımıza hiç gelmeyecek şey.
Dut evler. İşte şimdi duttunuz.
Genius bir fikir, genius.
Ne yapıyorsunuz?
Bu hikayedeki star benim.
Bu camia acımasızdır.
İlaçlar iyi geldi sahiden. İçimdeki öfke aynı ama her şeyi gülerek söylüyorum. Ağzınıza sıçayım diyorum. <laughs> Gülerek kovacağım sizi.
İhanet.
Nasıl kovacağım ben şimdi bu adamı?
Arkadaşlar burada olanlar bir tek bana mı garip geliyor ya?
Tespitler, espriler bence gayet yerinde ve çok güzel, keyifliydi yani gerçekten.
Çok, çok yerindeydi, güzel.
Ee, onu da izlemenizi ben tavsiye ederim. Başrollerinde Alga Eke var, e, Derya Alabora var ve Bülent Emrah Parlak var.
Evet.
E, oyunculuklar yine çok güzel. Keyifle izleyebileceğiniz, çerezlik diyebileceğimiz dizilerden bir tanesi. on üzerinden de puanımızı verelim.
sekiz.
on üzerinden sekiz, evet.
Beşinci dizi önerimiz e, Bartu Ben. Bartu Küçük Çağlayan oynuyor zaten. Bir az ünlünün az daha ünlü olma hikayesi aslında. E, bir de yani kişinin kendini gerçekleştirme hikayesi e, diye özetleyebiliriz.
Evet, hayatta ne yapmak istediğin, neyi bulmak istediğin onunla alakalı aslında birazcık sorgulatıyor. Tabii ki esprili bir dille e, ve komedi şeklinde ele alınmış.
Bartu ben. Bana böyle ne bileyim sinema parası, reklam parası lazım.
Bartu Küçük Çağlayan.
Küçük Çağlayan. Küçük Çağlayan.
Kim? Ha, Bartu Küçük Çağlayan'ı yanlış anlama.
Kendinizde neleri değiştirmek isterdiniz?
Neler oldu kim bilir.
Hırsız! Billboardlarda benim resimlerim vardı. Ne oldu bunlar? Neredeler?
Şifreyi alayım. Ee, bitch, don't kill my vibe.
İki. Yüksek başladık. Tepe üstü çakıldık.
Nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik. Bileyim abi ya. Tolga Çevik.
Kara Çevik.
Adebayor!
Ispanak mı dildo mu?
Bir ıspanak.
İçki!
Ha, okey. Şimdi bu hikaye nereye varacak diyorsun?
O da güzel, hani böyle Otururken, yemeğinizi yerken, çayınızı kahvenizi içerken keyif alarak izleyebileceğiniz, zaman zaman güldüren, zaman zaman da böyle biraz kafada soru işaretleri oluşturan bir diziydi.
Güzel.
Biz keyif alarak seyrettik. O yüzden de zaten favorilerimizin arasına girdi. Bartu Ben için on üzerinden puanımız sekiz.
sekiz. Altıncı dizi önerimiz e, Doğu. Doğu yeni bir dizi. E, şu an için yedi bölümü var. E, iki bölüm şeklinde çarşamba günleri geliyordu.
Çarşamba günleri geliyor, evet.
E, önümüzdeki hafta sezon finali yapacakmış sanırım. E, konusu şöyle. E, yedi yıldır okulunu bitirmeye çalışan e, bir kişi var. Bu e, komedyen olmak istiyor aslında. Onun etrafında geçen günlük olaylar.
Komik bir dille.
Komik bir dille anlatılmış.
ele alınmış. Aslında Bartu Ben tarzında yine.
Evet.
O da benzeşiyor bence bazı noktalarda. O da yine gerçekten zaman zaman kahkaha attığımız çok keyifli.
Evet, çok güzel.
Şu an her hafta çarşamba günü beklediğimiz bir dizi yani gerçekten. Severek izliyoruz onu da.
Benim son bir tane quizim kalmış. Okulum bitiyor.
Yedi yılda başarıyla bitirdiğin okulunu hiç anlatır mısın?
Neden kafanıza göre quiz yapıyorsun ya?
Çık Doğu buradan.
Çıkarım bak.
Çık.
Kanka ben mi yetkin dikinciler mi?
Sana özeniyorum ha. Aylaksın abi.
Komedyen olma işi nereden aklına geldi?
Komik şeyler geliyor aklıma. Kendiliğinden gelişen bir şey.
Sence ben sana nasıl bir sürpriz hazırlamışımdır?
Sağ ol, Allah razı olsun. Sen benim babamsın. Hı. Ne zaman para vermek istersen bu senin hakkın.
Tek beğenmediğimiz nokta belki yer yer böyle Recep İvedikvari şeylerin olması.
Evet, Doğu'nun Biraz öyle bir tarzı var zaten.
hem espri hem hareketler falan.
Onu da maalesef diziye yansıtmış birazcık. Ondan sıyrılırsa bence çok daha başarılı olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bu yorumu zaten birkaç yerde de okuduk yani.
Yani tabii. Zaten izleyici direkt görüyor, evet.
Çoğu kişinin de fikri bu yönde. Ondan sıyrılırsa bence çok daha güzel olabilir ama onun dışında çok eğlenerek izlediğimiz bir dizi.
Diziye puanımız ise on üzerinden dokuz.
dokuz. Kesinlikle. Yedinci dizi önerimiz ise Bonkis. Bunu yakın zamanda izledik aslında. Konusu çünkü çok hepimizin kulağının aşina olduğu bir konu. İşte kafe açmak isteyen, hayali kafe açmak olan bir insan var. E, kafeyi açıyor ama işler çok da istediği gibi gitmiyor aslında. Hayatının diğer tarafında da farklı olaylar gelişiyor. Kafeyle ilgili de farklı olaylar gelişiyor. E, birazcık zorlandığı noktaları izliyoruz aslında. Bunları da esprili komik bir dille ele almışlar. Çok çıtır çerezlik. Her bölümü on beş dakikaydı sanırım.
on beş dakika Evet, yedi bölüm var.
yedi bölümden oluşuyor. Çok çıtır çerez böyle hani Bir şeyler yaparken bile açıp arkada döndürebileceğiniz bir dizi.
İzlenir.
İzlenir mi? İzlenir. Boş vaktiniz varsa eğer değerlendirebilirsiniz.
Bonkis ne demek? Avokado yiyen insan demek. Menemen değil.
Doğum günüm çünkü bugün. Doğum günüm. otuz beş oldum ben.
Kızım sen gelinin arkadaşısın.
Yok ben damadın.
Çocuğu aldatmasaydın belki bu sizin nişanınız olurdu. Hep beraber kutlardık.
İnkar edeyim diyorum. Ne dersin? Olabilir. En iyi yaptığın şey.
Seks.
Saçma sapan yine ya. Tesisat patladı, Bekir Usta istedi. Manav dört yüz yirmi bir şey. Avokado yedi yüz küsur.
Boşuna avokado aldık.
Feminizmin değişik bir yorumuyla karşı karşıyayız.
Erkekler iğrenç bence.
Dizide tanıdık sima olarak kim var derseniz Vildan Atasever var. Yine oyunculuğu çok güzel. Onun yanı sıra bir de Sergen Deveci var. Başroldeki kadını aslında ben ilk defa gördüm.
Ben tanımıyorum.
Tanımıyoruz yani aslında ama onun da oyunculuğu orta seviyedeydi diyebiliriz.
Tanımıyorum.
on üzerinden diziye puanımız yedi.
yedi.
Evet.
sekizinci dizi önerimiz Yarım Kalan Aşklar. sekiz bölümden oluşuyor. Başrollerinde Burak Deniz ve Dilan Çiçek Deniz yer alıyor. Onun haricinde Cem Davran, Ezel Akay ve Tolga Sarıtaş gibi ünlüler de oyuncular da var. Konusu ise trafik kazası geçiren bir gazetecinin başka bir bedende hayat bulmasını ele alıyor. Ama tamamıyla zıt bir karakter şeklinde.
Evet. Aslında çok farklı bir konusu var. Hani biz kapağını ve ismini gördüğümüzde açıkçası hiç böyle bir çağrışım yapmadı. Yarım Kalan Aşklar diye okuduğumuzda bana hiç böyle bir çağrışım yapmadı ama konusu benim çok hoşuma gitti. Farklı bir konuyu ele almışlar yani.
Evet.
Az önce bir ceset gömdüm. Ormanda. Dahası ben zaten ölüyüm. Ölüyüm ama başka bir beden.
Ozan, Ozan nereye?
Bulmam gereken biri var.
Ozan benim sevgilimdi. Her şeyimdi. Ama sadece sevgilim değil aynı zamanda. Aynı zamanda kahramanımdı da.
Aşk iki beden arasında değil, iki ruh arasında yaşanır.
Siktir. Bu kim lan? Sen kimsin?
Sana ikinci bir şans veriyoruz.
Yaşayacağım yani.
Evet, yalnız başka bedende.
Ne?
Geldi yine tipiniz.
Kadir!
İşe geldiğin yok. Bir işin ucundan tuttuğun yok. İçki sende, kumar sende, karı kız sende. Dün gece bir gazeteciye çarpıp kaçmışlar. Ozan diye bir çocuk. Kim gidiyor? Ben giderim.
Cinayet. Sevdiğim kadın yaşadığımı bilmiyor. Üstelik her saniye beraberiz. Elini tutamıyorum. Seni seviyorum diyemiyorum. Gözünün içine bakıyorum ama söyleyemiyorum.
O seni seviyor mu?
Ama ben ölüyüm değil mi? İnsanın başına daha kötü ne gelebilir ki?
Dediği gibi Semih'in de e, trafik kazası geçirip hayatını kaybediyor ama başka bir bedende tekrar hayata geliyor. Ama belki de hiç gelmek istemeyeceği bir karakter ve bedende yani gerçekten.
Güzel bir diziydi.
E, aynen öyle. Yani hem sürükleyici de hem eğlenceli kısımları da vardı.
Sürükleyiciydi bayağı.
Onu da gerçekten çok severek izledik. Diziye on üzerinden puanımız dokuz.
Dokuzuncu dizi önerimiz Masum. Ee, Masum'un oyuncu kadrosu çok üst seviyede. Okan Yalabık, Haluk Bilginer, Tülin Özer, Bartu Küçükçağlayan ve Ali Atay var.
Ali Atay. Çok iyi oyuncular zaten, tartışmasız yani. Bir kere Haluk Bilginer başrolde.
Haluk Bilginer
Dizinin kötü olma ihtimali yok diye düşünüyorum.
çok iyi.
Dizi aslında polisiye bir aile draması. Yani kimin masum olduğunu sürekli sorgulayacağınız bir dizi. Birçoğunuz eminim bu diziyi izlemişsinizdir diye tahmin ediyorum.
İzlemişsinizdir zaten.
O yüzden evet, çok da fazla hani konusuyla ilgili detay vermeye gerek yok.
Bir üç dört senesi var çünkü bu dizinin.
Bir baba evladın için neler yapar biliyor musun sen? Her şeyi. Her şeyi. Sen yapabilecek misin acaba?
Gerçekten çok heyecanlı, oyunculukların çok keyif verdiği bir dizi. O yüzden onu da şiddetle tavsiye ediyoruz. Kesinlikle izleyin.
Evet, puanımız on üzerinden on.
Evet, bu listede on üzerinden on verdiğimiz tek dizi. Çünkü bizim bu listedeki en favori dizimiz.
Tek dizi.
Son önerimiz aslında bir dizi değil, bir film. Bunu da yakın zamanda denk geldik ve izlemek istedik. Çünkü ben zaten Demet Evgar'ın oyunculuğuna çok hastayım. Çok severek izliyorum kendisini. O yüzden onu görünce kapakta hemen bir şans vermek istedik. Etkileyici ve güzel bir filmdi gerçekten.
Kesinlikle.
Demet Evgar, Neslihan karakteri ve bir ev hanımı aslında. Eşine çok bağlı, yemek yapmayı inanılmaz derecede seven bir karakter. E, hayatı aslında evde geçiyor tamamen. Eşine hizmet etmekle geçiyor, öyle söyleyebiliriz.
Ama aslında içerideki karakterinin ne kadar farklı olduğunu ilerleyen dakikalarda anlamaya başlıyorsunuz. Ve oyunculuğu gerçekten çok etkileyici Demet Evgar'ın. Sanki utangaç, içine kapanık bir karaktermiş gibi ama aslında neler yapabileceğini görüyorsunuz dizide.
Öyle değil. Asla öyle değil.
Kesinlikle öyle değil. E, mutlaka izlemenizi tavsiye ediyoruz bu filmi de.
Ben sana bu domatesin kabuğu soyulacak dedim. Sen dedim mi demedim mi? Ben tiksinti verdim bana be, yeter be yeter be!
Kocam bana karşı hep çok nazikti. Her zaman kibar.
Neslihan seni boşuyorum.
Ve her zaman sevgi dolu.
Ne bakıyorsun hortlak görmüş gibi?
Kocan sana bir paradan falan bahsetmedi değil mi?
Nasıl para?
İki üç milyon kadar.
Bu yüzden puanımız on üzerinden dokuz.
Bizim BluTV'deki özellikle Türk yapımları arasındaki favorilerimiz bu şekildeydi. Şunu da belirtmek istiyorum ki biz bu dizileri tamamen spontan bir şekilde sıraladık. En favori ya da en az favori şeklinde bir sıralamaya tabi tutmadık.
Bizim BluTV'deki favorilerimiz bunlardı. Sizin de bize önerebileceğiniz dizi ya da filmler varsa mutlaka yorumlara bekliyoruz.
Evet, çok seviniriz paylaşırsanız.
E, ayrıca bu tarz videoların gelmesi için e, mutlaka like atmanızı da bekliyoruz.
Evet. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olmayı da unutmayın.
Unutmayın.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.